Merhabalar, ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Modüler Soru Bankası A Y T Fizik birinci modülünü çözmeye devam ediyoruz. Ee, birinci modül test yirmi altı. Konu başlığımız atış hareketleri, eğik atış. Birinci soruyla başlıyorum. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda K noktasından yüz metre bölü saniye hızla eğik olarak atılan cisim L noktasına düşüyor. Cismin çıkabileceği maksimum yükseklik nedir diye sormuş. Ee, hızımız yüz arkadaşlar. Bunun bir yatay bir de düşey bileşeni var. H maksimum bulmak için düşey hıza ihtiyacımız var. Yani V Y bileşeni. V Y e, açıya uzak olandır. Dolayısıyla V çarpı uzak olunca sinüsünü alıyorduk. Dolayısıyla arkadaşlar yüz çarpı sinüs otuzdan bir bölü iki. Dolayısıyla düşey hızımız elli metre bölü saniye olur. elli metre bölü saniyelik düşey hızla atılan bir cisim beş saniyede buraya çıkar. Çünkü her saniye hızını on kadar azaltır. beş saniyede çıktığına göre beş saniyede de inecektir. beş saniyede iniyorsa her saniyede alacağı yolu şu şekilde yazabilirdik. beş, on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş. Bunları topladığımızda arkadaşlar yüz yirmi beş olur. Ya da H max denkleminden de yazabilirdik. Bu da nedir? V Y'nin karesi bölü iki G'dir. V Y ellidir. ellinin karesi bölü yirmi. iki bin beş yüz bölü yirmiden yine yüz yirmi beş metreyi buluruz. Soru iki. K noktasından otuz kök iki metre bölü saniye hızla eğik olarak atılan cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek L noktasına düşüyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre cismin yatayda aldığı yol nedir? Arkadaşlar bunun bir yatay bir de düşey bileşeni var. Burası kırk beş olur. Toplam doksan olduğu için. Dolayısıyla bu bileşenler otuza otuzdur. Çünkü açı doksan olunca bileşenler bunun bölü kök ikisi kadar olur. Şimdi maksimuma çıkma süresi hızı otuz ise ve her saniye hızını on kadar azaltıyorsa üç saniyede çıkar, üç saniyede iner. Hareket süresi altı saniye. Yatayda alacağı yola biz menzil diyoruz. X eşittir yatay hız yani V X çarpı T uçuş dersek yatay hızı otuz. Havada kalma süresi altı olduğuna göre yatayda alacağı yol yüz seksen metre olur. Soru üç. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda K noktasından elli metre bölü saniye hızla eğik olarak atılan cisim iki saniye sonra L'den geçiyor. L'nin yerden yüksekliğini soruyor. Şimdi arkadaşlar beş veya ellinin katı elli üç otuz yedi e, açılarını gördüğümüz zaman bu üç dört beş üçgenidir. Şu beş V ise arkadaşlar beş V dersek buna yatay bileşen elli üçe komşu olan küçük bileşendir. otuz yediye komşu olan büyük bileşendir. Dolayısıyla buraya ne deriz? kırk deriz. iki saniyede bu hareketli arkadaşlar şu hızı kırk ise bir saniyede hızı otuza, diğer saniyede de yirmiye düşer.
Her saniye alacağı yol arkadaşlar şunların ortası kadardır. Yani otuz beş metre. Burada ise ikisinin ortası yirmi beş metre. Dolayısıyla yerden yükseklik altmış metre olur. Şunu da uygulayabiliriz arkadaşlar. H eşittir atılma hızı düşey tabi. V Y çarpı T eksi bir bölü iki G çarpı T kare denkleminde uyguladığımızda kırk çarpı iki eksi G'ye on verirsek şurası beş, ikinin karesi, şurası seksen olur. Şurası da yirmi olur. Cevabımızı bu şekilde altmış olarak buluruz. Soru dört. K noktasından yüz metre bölü saniye hızla eğik olarak atılan bir cisim kırk beş derecelik açıyla yere çarpıyor demiş. Sürtünmeler önemsenmediğine göre yatayda aldığı yol nedir? otuz yedi açısını gördük. Burası da beşin katı. otuz yediye komşu olan dördün katıydı. E bu beşin yirmi katı olduğuna göre bu da dördün yirmi katı seksen. Bu durumda düşey hızı da altmış olur. altmış ise arkadaşlar altı saniyede maksimuma çıkar. altı saniyede aynı hizaya gelir. Aynı hızla. Dolayısıyla burası da altı saniye. Yatay hız hiçbir zaman değişmez. Çünkü herhangi bir net kuvvet yok üzerinde. Peki o zaman yatay hızı burada da seksen olarak gösterirsem açı kırk beş ise o zaman burada düşey hızı da seksen olur. Çünkü kırk beş olduğu için burası da açılar eşit olacak. Peki altmış ile buraya gelmişti. seksen olduğuna göre bir saniye sonra hızını yetmiş yapmış. Bir saniye sonra da seksen yapmış. altmıştan yetmişe bir saniye, yetmişten seksene de bir saniye geçerse toplam iki, sekiz, on dört saniye geçer. on dört saniye boyunca havada kalmışsa x eşittir yatay hız seksen. Çünkü yatay mesafeyi yatay hızla alır. Çarpı on dört saniye dersek arkadaşlar bu da bin yüz yirmi metre eder. Cevabımız A seçeneği. Soru dört. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda K noktasından elli metre bölü saniye hızla eğik olarak atılan cisim L noktasına yatayla kırk beş derecelik açı yapacak şekilde çarpıyor. H kaç metredir? kırk beş ile çarpıyorsa yatay ve düşey hız birbirine eşit. Şimdi burası elli, beşin katı. Burası otuz yedi, yani dördün katı. Bu kırk. Şurası da otuz olur. Bu durumda arkadaşlar şu hızı nedir? kırktır. Bu hızı da kırktır. Yatay hız hiç değişmez demiştik. Dolayısıyla burası kırk olur. Şimdi bu hareketimiz değerli arkadaşlar üç saniyede maksimum yüksekliğe, üç saniyede aynı seviye ve aynı hızla gelir. otuzdan kırka bir saniyede gelmiş. bir saniyede gelmişse bu mesafe otuz ile kırkın ortası otuz beş metredir. Cevabımız B seçeneği olur. Soru altı. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda K noktasından eğik olarak atılan cisim şekildeki yörüngeyi izliyor. Cismin ivme vektörü ile hız vektörü arasındaki açı x noktasında theta x, y noktasında theta y, z noktasında theta z olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar çekim ivmesi hep aşağı doğru olacak.
Bunu gösterelim. Ee, ve burada bildiğimiz şey yatay hızın hiç değişmediğidir. Dolayısıyla arkadaşlar burada da aynı. Şurada da aynı hız. Şurada da aynı hız olacak. Yalnız e, H maksimumda düşey hız yoktur. Sıfırdır. Dolayısıyla şu yeşille gösterdiğim oklar çekim ivmesini gösterirse V Y'de hız ile çekim ivmesi arasındaki açı arkadaşlar doksan derece. Şimdi diğerlerine bakacak olursak burada düşey hızlarına bakacağız. Şimdi şuradaki düşey hız bu iken X'e gittiğinde azalmıştır. E şimdi bunun dikkat ederseniz bir yatay hızı var. Bu yatay hızına V dersem bu hiç değişmiyordu. E bir de şurada bir düşey hızı var. V üstü olsun. E bu durumda X'teki bileşke hız şuralarda bir yerde olur. Ve bu da arkadaşlar V X dersek bakınız V X ile G arasında şöyle doksan dereceden daha büyük bir açı var. Şimdi Z için bakalım. Z'nin de arkadaşlar aşağı düştüğü için, yani Y'den sonra serbest düşme yaptığı için Z'ye geldiğinde aşağı doğru bir hız bileşeni oluşacaktır. Şuraya da V üstü diyelim. E, bir yatayda V'si var. Bir de aşağı doğru bir V hız bileşeni var. Bu durumda ikisinin bileşkesi şuralarda bir yerde olur. Buna da baktığınız zaman mavi okla G arasındaki açı doksan dereceden küçüktür. Yani bir dar açıdır. Bu durumda en büyük açı X'te, ondan sonra Y'de, ondan sonra Z'de olur. Cevabımız C seçeneği. Soru yedi. Yerden e, K L M hızlarıyla ilk olarak atılan K L M cisimleriyle ilgili hangileri üç cisim, üç cisim içinde aynıdır? Şimdi havada kalma süreleri arkadaşlar T uçuş, T uçuş düşey hızlarının, şöyle söyleyeyim, düşey hızlarının iki katı bölü çekim ivmesidir. H max ise neydi? Düşey hızlarının karesi bölü iki G'ydi. E, yatayda alınan yol ise x eşittir yatay hız çarpı T uçuştur. Şimdi biz bu durumda yatay ve düşey hızlarına bakacağız. Bakın bunun düşey hızı iki birim, bunun da iki birim, bunun da iki birim. Buna dikkat edecek olursanız bakın T uçuş G sabit bir değer. iki de sabit. T uçuş sadece düşey hızıyla alakalı. Üçünün de düşey hızı aynı olduğu için havada kalma süreleri aynı. H maksimuma baktığımızda burası sabit bir değer. Dolayısıyla H maksimum düşey hızlarının karesi ile orantılı. Üçünün de düşey hızları aynı olduğu için bunlar da aynı. Şimdi arkadaşlar bakınız yatay hızlarına baktığımız zaman bunun yatay bir birim, şunun iki birim, bunun da üç birim. Şuna üç ve iki ve V dersek. Şimdi üçünün de havada kalma süreleri aynıydı. Bunlara T dersek. Bakınız e, K'nın menzili V çarpı T kadarken L'nin menzili iki V çarpı T kadar. E, M'nin menzili de üç V çarpı T kadar. Dolayısıyla bu eşit olmaz. Cevabımız D olur. Aslında şuradan da bakabilirdik. Uçuşlar üçü içinde aynıydı. Söylemiştik. Dolayısıyla yataydaki alacağı yol yatay hızıyla alakalı. Bunlar eşit olmadığı için eşit olmaz diyebilirdik.
Soru sekiz. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda K ve L cisimleri V K V L hızlarıyla eğik olarak atılıyor. Buna göre K L cisimlerinin çıkabileceği maksimum yükseklik, çıkabilecekleri maksimum yükseklik düşey hızlarının büyüklüğüyle alakalı. Şöyle söylemiştik. H max eşittir düşey hızlarının V Y'nin karesi bölü iki G'dir. iki G sabit bir değer. Dolayısıyla neye bakar? Düşey hızlarının karesi. Bu bir, iki, üç. üç ve dokuz H kadar çıkarsa bir, iki ve dört H kadar çıkar. Yani ikinin karesi üçün karesi şeklinde. Dolayısıyla oranımız dokuz bölü dört olur. Soru dokuz. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda K ve L cisimleri V K V L hızlarıyla eğik atılıyor. Buna göre K L cisimlerinin yatayda alacakları yollar. Şimdi yatayda alacakları yolları bulabilmek için arkadaşlar yatay hızları ve uçuş süresi bize lazım. Uçuş süresi de arkadaşlar düşey hızının iki katı bölü G idi. Yani aslında düşey hızıyla doğrudan orantılı. O yüzden biz hemen şöyle alalım. Şunun düşey hızı üç, bunun düşey hızı bir birim. Dolayısıyla bunun havada kalma süresine üç T, bununkine T diyebiliriz. Yatay hızı bunun V iken L'nin üç birim olduğu için üç V diyebilirim. Bu durumda K'nın arkadaşlar V çarpı üç T iken L'nin üç V çarpı T'dir. Dolayısıyla bunları oranladığımızda cevabımız bir olur. Yani B seçeneği sevgili arkadaşlar. Evet. E, pardon arkadaşlar, şurada şöyle bir hata yaptım. Bunu siz fark etmişsinizdir gerçi ama e, şuradaki yatay hızı bir birim aldım. Halbuki yatay hız bunun iki birimmiş. iki V. Dolayısıyla şurayı iki V çarpı yaptığımda T'ler gider, V'ler üçler gider. Cevabımızın iki olması gerekir. D seçeneği. Soru on. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda eğik olarak fırlatılan bir cisim şekildeki yörüngeyi izliyor. H bir bölü H iki oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar yatayda alınan yol yatay hız çarpı süredir. Bakınız yatay hız hiç değişmiyor. Dolayısıyla yatayda alınan yol e, süreyle alakalı. Şimdi dört, sekiz, on x'lik bir mesafeyi ben şöyle beşe beş diye tam ortadan ayırmak istiyorum. O zaman buraya x düşer, şuraya üç x düşer. Ne oldu şimdi burası? beş x, şurası da beş x. H maksimum yüksekliği burası. Şimdi iki x'i iki t sürede almışsa üç x'i üç t sürede, buradaki x'i t sürede, burayı da dört t sürede almıştır. Şimdi cisim H maksimumdan serbest bırakıldığı zaman üç t süre sonra H bire geliyor. T süre sonra da H ikiye geliyor. E beş T süre bu hareket. O zaman şöyle yazabilirim. H, üç H, beş H, yedi H, dokuz H. Şimdi T süre sonra H ikiye geldiğine göre dolayısıyla H iki budur. Nedir arkadaşlar? dokuz, on iki, on dokuz, yirmi dört. yirmi dört H kimdir? Bu H ikidir. üç T sonra sonra da H bire geliyor. T, iki T, üç T. Geriye kalan ne? on altı H. Bu da kimdir? H bir yüksekliğidir. Dolayısıyla on altı bölü yirmi dört, iki tarafı sekize böldüğüm zaman iki bölü üç cevabımız B seçeneği olur. Soru on bir. Bir cisim V sıfır hızıyla eğik olarak atıldığında şekildeki yörüngeyi izliyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre H bir bölü H iki oranı kaçtır? Bakın burası altı x, burası altı x. O zaman H bir H maksimumdur. Bu durumda altı x için altı t süre geçmişse beş x için beş t, x için de t süre. Bu hareketli serbest düşme yaparsa, yani hareketin bu kısmı için altı t sürede yere düşmüş. Bu durumda H, üç H, beş H, yedi H, dokuz H ve on bir H derim. Tabi H bir maksimum yüksekliktir. Yani bunların toplamı kadardır. on bir, yirmi, otuz iki, otuz beş, otuz altı H. Demek ki H bir otuz altı H'mış. beş T sürede aldıktan sonra geriye kalan sürede H iki yani T süreye. Dolayısıyla burası da on bir H'tır. Bu ikisinin oranı cevabımız C olur. Soru on iki. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda bir cisim V sıfır hızıyla eğik olarak atılıyor. X bir bölü X iki oranı arkadaşlar dokuz H'tan serbest bırakılmış gibi düşünün. H, üç H, beş H. Geçen süreler T, T ve T'dir. Şimdi bu demek ki T süre sonra buraya gelmiş. Çünkü T süre sonra ne kadar kalmış? sekiz H. Demek ki sekiz H'tan aşağıya ne kadar? iki T sürede gelir. Toplam çünkü üç T bakınız. Peki beş H yüksekliğini ne kadar sürede alır? O da T sürede alır. Peki toplam üç T ise buraya ne kalır? iki T. Şimdi x biri yatay hız V X çarpı ne kadar sürede alıyor? iki T sürede. X iki yolunu da yine yatay hız hep sabit. Yine iki T sürede alıyor. Mu acaba bakalım. Ha pardon, şurası T, iki T, üç T arkadaşlar. Ben X'i oradan yanlış gördüm. X'i şurası zannettim. X tamamıymış. Dolayısıyla iki T burada, T de burada, üç T. Bunları oranladığımızda şunlar giderse cevabımız iki bölü üç E seçeneği olur. Soru on üç. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda X noktasından eğik olarak fırlatılan cisim K noktasına esnek olarak çarptıktan sonra P'ye düşüyor. Buna göre engel R noktasına getirilirse hangi noktada noktaya düşer? Arkadaşlar bu esnek çarpışma olduğu için cisim aslında çarptığında normal, normalde gitmesi gereken yolun simetrisi şeklinde bir hareket yapar. Dolayısıyla eğer bu duvar olmasaydı burası R değil R üstü, burası P değil P üstü deseydik cisim buradan iki birim uzağa düşmüş. Aslında iki birim buraya düşerdi.
Eğer biz engeli buraya getirirsek arkadaşlar, buraya getirirsek normalde bu noktanın düşeceği yer buradan R e, şuraya düşmesi gerekirdi. üç birim. E şimdi buradan üç birim sayarsak arkadaşlar bir, iki, üç, buradan üç birim öteye düşer. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız Z noktası olur. Yani simetrisini alıyoruz bu. Soru on dört. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda K noktasından elli metre bölü saniye hızla fırlatılan cisim L noktasına çarpıyor. Buna göre cisim K'dan L'ye gelme süresi nedir? Şimdi şöyle yapayım arkadaşlar. Üçgenimi şuraya taşıyayım. Şuradaki açı otuz yedi ise şurası otuz yedi. Bakınız, ya hızın bileşenini alacağım burada ya da çekim ivmesinin bileşenlerini. Çekim ivmesi aşağı doğru. Ee, bir G'nin çekim bile çekim ivmesinin bir yatay bir düşey bileşeni derse düşey bileşeni şuraya gelsin. Şimdi bakınız şurası otuz yedi, şurası doksan, şuraya elli üç kalır. Biz buraya G dersek şu G'nin sin elli üç bileşeni olur. Şimdi T uçuş bu durumda elli, yani iki V sıfır ve onun tam zıttında G çarpı sin elli üç ivmesiyle hareket eder. Dolayısıyla iki çarpı elli bölü on çarpı sıfır sekiz. Burası sekiz olur. yüz bölü sekizden cevabımız on iki buçuk saniye, yani A seçeneği olur. Soru on beş. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda bir cisim A noktasından K noktası hedeflenerek V sıfır hızıyla fırlatıldığında P noktasına çarpıyor. Hız iki V sıfır olsaydı nereye çarpardı? Şimdi burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Eğer çekim ivmesi olmasaydı bu cisim K'ya çarpardı. Bu şey demek çekim ivmesinden dolayı cisim bir, iki, üç, dört birim aşağı düşmüş. Yani bu cisim buradan buraya gelinceye kadar geçen süre neyse K'dan serbest bırakılan cismin de şu hizaya gelme süresi aynıdır. Tekrar ediyorum. K noktasından ya da şöyle söyleyeyim, V sıfır hızından nişan alınarak K noktasına hedeflenmiş. E, cismin burada e, geldiği yer ile normalde nişan alınan yer arasındaki e, mesafede geçen zamanlar aynıdır. E, çok mu karışık söyledim? O zaman şöyle söylüyorum arkadaşlar. Yani V sıfırla burayı hedefliyoruz ya, buraya gelmesini istiyoruz. Ama cisim nereye geliyor? Buraya. O zaman bu A'dan fırlatılan cismin buraya gelme süresiyle K'dan serbest bırakılan cismin P'ye gelme süresi aynıdır. Şimdi bu mesafeye baktığımızda dört birim demiştik. O zaman buna H, buna da üç H dersem H, üç H. Bunu T sürede almışsa o zaman bunu da T sürede alır. Dolayısıyla A'dan fırlatılan cismin P'ye gelme süresi de iki T'dir. Şimdi yatayda aldığı yola ben X dersem ve yatay hızına da V sıfır X dersem X yolunu nasıl almış? V sıfır X çarpı T sürede. V sıfır X de nedir aslında? V sıfır çarpı cos alfa çarpı T'dir.
Şimdi bana diyor ki ben bu hızı iki katına çıkarayım diyor. V sıfır. E o zaman burası ne olur? iki V sıfır. Açı aynı. Burası x, yatayda alacağı yol yine x olması lazım. Bu, o zaman süreyi yarıya inmesi lazım. Hız iki katına çıktığı için zaman yarıya. Zaman yarıya inerse yani aslında eşitliğin sağlanması için t bölü iki sürede. Yani e, şurayı tabii iki t yaparsam e, şurada yazdığım değerleri normalde x'i ne kadar sürede almıştı? iki t. Buraya iki t yazdığım zaman buranın da aynı olması için iki V sıfır cos alfa çarpı t, V sıfır cos alfa iki t eşit olması için o zaman bu cisim düşeyde t kadar e, süre yol alır. Bu t sürede de h kadar e, aşağı iner. Dolayısıyla cismin çarpacağı yer L noktası olur. Soru on altı. Hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda bir araba on V hızıyla hareket ederken arabanın üstündeki bir cisim arabaya göre arabaya göre beş V hızıyla şekildeki gibi fırlatılıyor. Cisim atıldığı anda araba düzgün olarak yavaşlamaya başlıyor. Cisim yere düştüğü anda araba duruyor. Cismin çıkabileceği maksimum yükseklik h olduğuna göre cisim yere düştüğünde araba ile arasındaki uzaklık ne olur? Şimdi arkadaşlar bu hızın bir düşey bir de yatay bileşeni var. elli üç ile komşu olan üç V'dir. Şurası dört V'dir. Cisim belli bir süre hava yükseliyor. dört V hıza sahip cisim diyelim ki dört T sürede maksimum yüksekliğe çıktı. E, aynı hizaya gelmesi için arkadaşlar dört T süre daha geçmesi lazım. Doğru mu? Şimdi cisim arabaya göre atılıyor. Yani bağıl. Dolayısıyla cismin hareketi şu tarafa doğru arkadaşlar üç V iken arabadan dolayı da şuraya on V'dir. Yani bileşke hareket bu tarafa doğru yedi V'dir. yedi V hızıyla sekiz T hareket eden bir cismin, cismin yatayda alacağı yol yedi V çarpı sekiz T'dir. Bu da ne olur? elli altı V T olur. Taş atıldığı yerden elli altı V T şu şekilde öteye düşmüş arkadaşlar. elli altı V T. Şimdi çıkabileceği maksimum yükseklik bize H denmiş. Peki H nedir? Arkadaşlar H eşittir. Bakınız buradan atılmış maksimum yüksekliğe çıktığında hızı sıfır olmuş. Biz H maksimumu şöyle bulabiliriz. Ortalama hızdan. İlk hızımız dört V. Son hızımız sıfır bölü iki çarpı geçen süre dört. Yani H maksimuma çıkma süresi. sekiz T'yi almıyorum. Burası iki V çarpı dört T'den sekiz V T'dir. Aslında H maksimum böyle bir büyüklükmüş. Şimdi bu arada on V'lik cisim de yavaşlayarak duruyor. Ne kadar sürede? sekiz T sürede. Bunda hız zaman grafiğinde gösterecek olursam hızı on V yavaşlıyor ve sekiz T sürede duruyor. O zaman bunun alacağı yol arkadaşlar bu üçgenin alanıdır. Bu da kırk V T'dir. Bu arada arabada yatayda kırk V T kadar yol almıştır. Peki düşen cisim ile araba arasındaki mesafe ne kadar? O zaman on altı V T'dir. Eğer biz H'a sekiz V T demişsek o zaman bu iki H'tır. Cevabımız D'dir.
Soru on yedi. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda K noktasından serbest bırakılan cisim L noktasına esnek çarptıktan sonra şekildeki yolu izleyerek M noktasına çarpıyor. Cisim K'dan L'ye T sürede geldiğine göre L'den M'ye kaç T sürede gelir? Şimdi değerli arkadaşlar, esnek çarpışma aslında cismin ışığın bir aynaya çarpıp yansıması kuralı gibidir. Şimdi bu cisim diyelim ki şuraya şu hızla çarptı, değil mi? Peki ne kadar süre geçti? T kadar süre geçti diyelim. T kadar sürede bunun hızı ne olur? V eşittir G çarpı T olur. Işığın düzlem aynadaki yansımasına benzetirsek arkadaşlar şöyle deriz. O zaman şuraya bir normal çizelim. Bu normalle aynı açıyı yapacak şekilde bunu yansıtırım değerli arkadaşlar. Şu şekilde demek ki e, esnek çarpışmış. Peki burada çarpma hızına biz ne dedik? V dedik. O zaman bu V ile yansır. Şimdi ben bunu uzatırsam burası doksan, burası ne olur arkadaşlar? altmış. Eğer burası altmış ise şurası da altmış derece olur. E ben buraya normal demiştim. Normal yüzeye diktir. altmış ise şuraya ne kalır? otuz kalır. Şimdi burası otuz ise arkadaşlar şöyle diyelim. E, şurada G bileşeni var değil mi? G yer çekim ivmesi. Bunun da yatay ve düşey bileşenlerini almamız lazım. Onun yatay ve düşey bileşenlerini alırken şöyle mavi mi alalım, sarı alalım. Onun bir tane bileşeni tam arkadaşlar V'nin üzerine gelsin. Bir tanesi de şuraya <clears throat> paralel olur. Yani tam çizim yapabilecek miyim bilmiyorum ama e, otuz, hatta şu açıları da bulayım mı bilmiyorum ki arkadaşlar. E, normalle yapılan açı otuz, şurası altmış. Ee, evet. Şimdi ya da bir tane şey çizeyim. Ee, büyük üçgen çizeyim. Orada göstermeye çalışayım. Şöyle. Evet. Şimdi şuradaki hızımız şöyle. Şöyle çizmeye çalışayım ve şuranın normaliyle yaptığı açı otuz derece. Şimdi burada ne var arkadaşlar? G var. Biz G'nin bir tane şu bileşenini alacağız. Bir tane de şu bileşeni buraya denk getirmeye çalışacağız. Peki şurası ne kadardı? altmış. O zaman arkadaşlar şurası da altmıştı değil mi? Şu G'nin e, işte X bileşeni, şu da G'nin Y bileşeni olsun. G'nin Y bileşeni G çarpı sin altmıştır arkadaşlar. Sin altmış derece. Peki bunu V'ye denk getirmek için arkadaşlar bakınız V'nin de şu bileşenini aldığım zaman bu da V çarpı tam normalin üzerine aslında denk gelir de şurası V çarpı burası da sin altmış. Şimdi T uçuşu bulduğumuz zaman T uçuş eşittir. Şu hız iki V çarpı sin altmış Bölü G'nin şu bileşeni G'ye yani G çarpı sin altmış. Şimdi şunlar giderse o zaman T uçuş eşittir iki V bölü G olur. Şimdi daha önce geçen süre T idi. Bu V bölü G idi. E şimdi ne oldu? iki V bölü G. Eğer ben buna T demişsem şuna ne diyeceğim? iki T diyeceğim. Dolayısıyla cevabımız C olur. Bu arada sevgili arkadaşlar bakın tekrar gösterecek olursam yani daha net şimdi daha iyi anlarsınız. Şurası V idi. V'nin şu bileşenini alıyorum. Şurası altmış derece olduğu için normalin üzerine gelen bileşen V çarpı sin altmış derece. G'nin de şu bileşenini alıyorum. G çarpı sin altmış. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi hıza zıt yönde olan bileş-, e, G bileşeni o. Ee, bu arada arkadaşlar böyle bir harekette şuradaki açı ne olursa olsun bir cisim çarpıp esnek, e, çarpıp yansıyorsa, o, o yüzeyden sekiyorsa her zaman şurada alınan süre buradakinin iki katıdır. E, bu değişmez arkadaşlar. Çünkü her halükarda şu açı bu açıyı sadeleştirecektir. Aynı şeyi bulursunuz tüm sorularda. Soru on sekiz. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda V sıfır hızıyla ilk olarak atılan cisim şekildeki yörüngeyi izliyor. H bir bölü H iki oranı n olduğuna göre X bir bölü X iki oranı nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle yapayım isterseniz. Şöyle burada benzerlik kuracağım aslında. Şöyle de bir üçgen kurayım. Evet arkadaşlar, okulda tadilat var. Hemen o zaman çok fazla uzatmadan. Şimdi burası H bir, H iki, o zaman şurası H bir artı H iki olur. Şu üçgen bu üçgene benziyor. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Buranın ee, ya da küçük üçgende de gösterebilirim aslında size. Buranın tamamının oranı buranın buraya oranına eşittir. O zaman H iki bölü H bir artı H iki eşittir X iki bölü X bir artı X iki diyebilirim. Şimdi bu niye böyle çıkmış? Demek ki ben H bire N H dersem, H ikiye de H dersem bunlar sadeleşmiş ki N olmuş. Dolayısıyla H ikinin yerine H yazacağım. H birin yerine de N H yazacağım. H ikinin yerine bir daha H yazarım. X iki bölü X bir artı X iki. Hepsini H parantezine aldığımda burası N artı bir olur. Burası da X iki bölü X bir artı X iki olur. Şunlar sadeleşir. X bir artı X iki bir ile çarpıldı. Burası da X iki N artı X iki olur. Şunlar gider. X bir burada. X iki de bölü olarak geldiğinde oranımız yine N olur. Cevabımız E seçeneği. Evet sevgili arkadaşlar, testi biraz hızlı çözmeye çalıştım. Çünkü bir dersim boştu. Bu arada çektim. Ee, umarım e, sizi sinirlendirmemişimdir. Ee, daha fazla da uzatmayayım. Zil çalmak üzere. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.